Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte piyasayı değerlendireceğiz. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin gün içinde 35.000 dolarlara kadar yükseldi arkadaşlar. Şu anda oralardan bir miktar satış yemiş olsa da hala saatlik bazlarda vesaire falan oldukça güçlü duruyor. Ve geri çekilmeler alım olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Fakat arkadaşlar benim düşüncelerimi dünkü videoda söylemiştim sizlere. Ben artık tepenin yakın olduğunu düşünüyorum. Özellikle uzun vade için şu anda alım yerlerinde değil. En son 4 saatlik bazda şu bölgede bir uyumsuzluk vardı. Eğer ki buradan bir düzeltme yapsaydık hedefi daha yukarılar olacaktı bence. Yani daha sağlıklı bir yükseliş olacaktı ama buradan düzeltme yapmadan devam edince arkadaşlar bana biraz daha tepenin yakın olduğu izlenimini veriyor açıkçası. Şu anda da piyasaya baktığımız zaman dün de söylemiştim bunu sizlere. Buradan yani 30.000 dolarlardan 33.000 dolarlardan yukarı doğru bir %10'luk %20'lik daha yükselebiliriz. Ama bu tamamen FOMO etkisiyle olacaktır. Ve buradaki yükseliş şu anda hafta sonu geldi arkadaşlar. Piyasalar kapalı şu anda. Pazartesi günü yani yarın insanların böyle Bitcoin 35.000 dolar olmuş, işte yok 250.000 dolara gidecekmiş, şöyle olacakmış, böyle olacakmış gibi haberlerle piyasaya gelmesiyle birlikte bir miktar daha yükselebilir. Ama bu yükseliş arkadaşlar tamamen FOMO ile olacaktır. Sağlıklı bir yükseliş olmayacaktır. Burada baktığımız zaman da şuradaki bölüm arkadaşlar bana direkt 2017'deki şuradaki rally'yi hatırlatıyor açıkçası. Oldukça benzer durumlar olduğunu görüyorum. Peki bir düzeltme gelirse bu nasıl olur arkadaşlar? Ondan da bahsedeyim. Kafamdaki düşünce nasıl olur? Şimdi haftalık bazda baktığım zaman bir tane kırmızı mum var arkadaşlar. O kırmızı mum da bakın şuradaki bölgede. Zaten burası da kırılımın geldiği nokta, yani 20.000 dolar bandı. Yani haftalık bazda uzun vadede baktığımız zaman başka arada kırmızı bir mum göremiyorum. Aynı 2017'de olduğu gibi, bakın şu bölgede olduğu gibi arkadaşlar, burada 20.000 dolarda tepe geldikten sonra aşağıda kırmızı mumumuz bir tek şu bölgede var. Bakın şu bölgenin dışında aralarda bir kırmızı mum görmüyoruz. Ve kademeli olarak Bitcoin bu noktalara kadar düşüyor. Şuradaki düzeltmeyi es geçiyorum. Bir silkeleme hareketi olduğu için burada bakın kırmızı noktaya kadar düşüyor arkadaşlar. Kademeli olarak dalgalar halinde. Doğal olarak burada da baktığımız zaman arada başka bir kırmızı mum olmadığı için eğer ki burası tepe ise arkadaşlar kademeli olarak bakın burada dalgalar halinde 20.000 dolara kadar düşebilir.
Ondan sonra arkadaşlar buradan yeni bir rally, 20 binlerden örnek veriyorum yeni bir rally başlar. Bu sefer daha zirvelere gidebiliriz. Ama buradan fiyat tek seferde böyle her hafta %10, %20, %50'lik hareketlerle böyle 250 bin dolarlara falan gitmeyiz arkadaşlar. Onlar tamamen hayal benim gözümde. Burada 20 bin dolar bandı böyle bir anda gelecek demiyorum. Aynı şurada olduğu gibi arkadaşlar kademeli olarak dalgalar halinde düşebiliriz. Şimdi tabii piyasada böyle FOMO varken millet artık böyle 250 bin dolarlar, 500 bin dolarlar gibi rakamları konuşurken ben burada böyle bir şey çizmem. Eminim bir eleştiri sebebi olacaktır. Ama arkadaşlar bu benim haftalık bazlı çizdiğim bir olay. Ya bu nokta tepe olmayabilir. Dediğim gibi yarın piyasaların açılmasıyla birlikte yeni yatırımcıların, tamamen FOMO ile gelen yeni yatırımcıların da piyasaya girmesiyle bir miktar daha yükseltebilirler. Dediğim gibi bu insanlar nasıl gelecek? İşte Bitcoin 35 bin dolar olmuş. Ne bileyim Bitcoin 100 bin dolar olacakmış, 250 bin dolar olacakmış tarzında hayallerle gelecekler. Onlar piyasayı bir miktar daha yükseltebilirler ama artık bence uzun vade için alım yerlerinde değil. Onun dışında gelelim Ethereum arkadaşlar. Ethereum'da bakın verdiğimiz hedefe ulaşmış durumda şu anda. Bu nokta neresi? Şuradaki tepe noktasıydı. Şuradaki iğneye baktığımız zaman dün de söylemiştim. 840 dolarlara kadar uzanıyor arkadaşlar. O noktaya kadar hareketler gelebilir diye konuşuyorduk. Şu anda Ethereum'da da gördüğünüz gibi bu seviyedeyiz. Ve biz bu noktaları arkadaşlar ta Ethereum buralardayken ben size vermiştim. Yani burada arkadaşlar Bitcoin'de olsun, Ethereum'da olsun, Litecoin'de olsun bu zamana kadar verdiğim hedeflerin %90-95'i geldi diyebilirim. Yani burada Ethereum, özür diliyorum, Litecoin bu seviyelerdeyken 40 dolarlardayken ben bu kanalda arkadaşlar bu seviyeleri veriyordum. Onun dışında Ethereum dediğim gibi bu noktalardayken biz buraların hedef olduğunu söylemiştik. Bitcoin daha arkadaşlar şurada 8.000 dolarlarda 10.000 dolarlardayken biz bu rakamları burada konuşuyorduk. Yani şu anda yanıldığımız bir tek nokta var. Ben kendi adıma konuşuyorum. O da küçük altcoin'ler. O da yanıldık demeyeyim. Daha gelmemiş hedefler diyeyim. Onların da arkadaşlar gelmesini bekliyorum. Gözüm hala dominansta. Bitcoin adına da düşüncelerim bu şekilde. Uzun vade için bence alım yerleri çoktan geçti. Yani yorumlarda işte Bitcoin 2 aya 3 aya 250 bin dolar olacak tarzında yorumlar görüyorum. Arkadaşlar bilmiyorum, ben boş hayaller olduğunu düşünüyorum açıkçası. Buradan 20 bine düzeltme yaparız. Buradan tekrardan başlayan rally'de daha zirveye gideriz. Bakın ona bir şey demiyorum. Ama buradan direkt o seviyelerin gelmesi baktığımız zaman %600'lük bir kar yazmış bir enstrüman için çok bence realistik bir analiz olmaz.
Bakın şunun da tekrardan altını çiziyorum. Burası şu anda bulunduğumuz 35 bin dolarlar tepe nokta, zirve nokta demiyorum arkadaşlar. Burada pazartesi günü piyasanın açılmasıyla birlikte yeni FOMO'cuların mı diyeyim artık, yeni yatırımcıların mı böyle Bitcoin 250 bin dolar olacak hayalleriyle gelen insanlarla birlikte bir miktar daha yükseltebilirler. Benim düşüncem artık arkadaşlar tepenin yakın olduğu yönünde. Hadi onlar da haftaya bir miktar daha yükseltti diyelim. Baktığınız zaman şu anda 35 bin dolarda olduğunu varsayıyorum. %10'unu alsan 3500 dolar yapar. Yani koy yukarıya hadi 40 bine kadar yükselsin diyelim. Yani %10, %20'lik bir hareket daha yapsın. Tepenin o yüzden yakın olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında illa alım yapacağım diyorsan bence düzeltme bekle. Elinde Bitcoin varsa da günlük bazda bozulana kadar, bunu daha önce de söylemiştim, tutmaya devam edebilirsiniz. Günlük bazda herhangi bir bozulma şu an için söz konusu değil. Ya buradan satış yese bile günlük bazda paldır küldür 20 bine veya daha aşağılara gitmez arkadaşlar. İlla ki bir yerden bir tepki alır. Şurada ikinci bir tepeyi yapar. İşte bu tepe çıkış şeydir benim gözümde. Ya elinde varsa o yüzden dediğim gibi tutmaya devam edebilirsin. Günlük bazda bir bozulma görene kadar. Fırsat nerede? Fırsat benim gözümde her zaman söylüyorum arkadaşlar. Altcoin'lerde. Yavaştan da bazı altcoin'lerin hareketlendiğini görüyorum. Devamının geleceğini düşünmekteyim. Onun dışında dominansa baktığımız zaman ne kadar arkadaşlar burada 72 binin üstüne iğne atmış olsak da şuradaki mor bölge bizim bir direnç bölgemiz bildiğiniz gibi. Burada yukarı doğru iğneler atsak bile arkadaşlar biz kapanışa bakacağız. Yani kapanışta 72 binin üstüne, %72'nin üstüne yerleşebiliyor mu? Burada kapanışlar yaparak bu noktanın üstüne yerleşirse o zaman dominansta daha yukarılar beklenebilir. Onun dışında arkadaşlar şu an için dediğim gibi beklemiyorum. Onun dışında piyasaya baktığımız zaman zaten büyük altcoin'lerde bir sıkıntı yok. Yani büyük altcoin'ler dediğim kim? İşte Ethereum, Litecoin gibi büyük altcoin'ler zaten Bitcoin'le birlikte bayağı bir yükseldiler. Sıkıntı nerede? Sıkıntı küçük altcoin'lerde arkadaşlar. Ama bunu tekrardan söylüyorum. 2017'de de böyle oldu. Bitcoin yükseldi. Ardından büyük altcoin'ler yükseldi. Sonrasında küçük altcoin'lere para girmeye başladı. Bir de arkadaşlar bir noktaya daha değinmek istiyorum. Şimdi aramızda illaki şöyle düşünen arkadaşlar vardır. İşte Bitcoin sert bir düzeltme yapsın. O düzeltmeyle birlikte altcoin'ler iyice ezilsin, canı çıksın. Ben ondan sonra altcoin'lere gireyim. Eminim aramızda birçok arkadaş böyle düşünüyordur. Şimdi bu yanlış bir düşünce diyemiyorum arkadaşlar ama kesin gelecek diye bir şey yok. Yani burada şöyle bir senaryo da olabilir. Örnek veriyorum, Bitcoin'i şu anda patlattılar. İşte yeni gelen yatırımcıları, böyle insanları işte Bitcoin 250 bin dolar olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye Bitcoin'e sokup ondan sonra Bitcoin'i yataya bağlatıp Bu esnada da altcoin'leri yukarı doğru sert hareketler yaptırıp sonrasında topluca bir düzeltme de yaptırabilirler. Yani o yüzden bu düşüncenin kesin gelecek diye bir garantisi yok. Ben kendim arkadaşlar al sat yapmıyorum. Şu anda altcoin'lerdeyim ve bekliyorum. Ama bu düşünce çok sağlıklı bir düşünce değil. Yani şu anda atıyorum Bitcoin dediğim gibi çok sert hareketler yaptı. İnsanlar Bitcoin'e giriyor. Bu sefer Bitcoin'i yatay yaptırıp şu anda nasıl Bitcoin yükselirken altcoin'ler yatay yapıyor. Altcoin yatırımcısı iyice tilt olmuş durumda. Benzer şey ilerleyen günlerde Bitcoin'e yaptırıp yani altları patlatırken Bitcoin'e yatay bir seyir yaptırırlar. Bu sefer Bitcoin yatırımcısı tilt olur. Arkadaş altlar böyle yükseliyor, Bitcoin niye patlamıyor diye. Sonra altcoin'ler belli seviyelere geldikten sonra hep birlikte topluca yukarıdan sert bir düzeltmeye de maruz kalabiliriz. Yani bu riski de düşünerek yatırım yapın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çok fazla şekilde sepetimi soran arkadaşlar var. Sepetimde şöyle söyleyeyim sizlere. Sepetimde Bitcoin yok arkadaşlar. En son Bitcoin'lerimi 20.000 dolarda satmıştım burada. O zaman da sizlerle birlikte paylaşmıştım. Yani orada tabii eleştiri de yedim bayağı bir. 20.000 dolarda satılır mı gibisinden. Şimdi dostlar ben orada 20.000 dolarda sattığım Bitcoin'lerim şu bölgede topladığım Bitcoin'lerim. Yani ben burada bir yıl aşkın süredir yayın yapıyorum. Burada 20.000 dolarda sattığım coin'ler 6.000 dolar, 7.000 dolar, 8.000 dolarda aldığım coin'leri ben 20.000'de sattım. Oradan sonra da Bitcoin patladı gitti ama arkadaşlar ben bir daha almam. Yani şöyle söyleyeyim. Uzun vade olarak baktığım için olaya. Ya ben burada 6.000 dolardan aldığım coin'i neredeyse %300 karla sattım. Artık ben sattıktan sonra buradaki coin patlamış mı, gitmiş mi, yüzde işte 500 mü yapmış, 600 mü yapmış beni ilgilendirmez. Ondan sonra da buradan çıktığım paralarla arkadaşlar altcoin'lere girdim. Ethereum da var sepetimde, Litecoin de var, ne bileyim EOS da var, NEO da var, xtz, Walton, bir sürü coin var. Yani genel olarak bir sepet yaptım. Ya bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi Bitcoin adına dikkatli olmak gerekiyor. Videonun başında söyledim. Bu saatten sonra ne olabilir, nereye kadar gidebilir. Onun dışında ben fırsatın önceki günlerde sıranın altcoin'lere de gelmesini bekliyorum. Şu an için arkadaşlar düşüncelerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.